Kıymetli Müslümanlar, insanoğlunun bedeninin bir takım ihtiyaçları vardır. İnsan yemek zorundadır, içmek zorundadır. İnsan bir takım gıdaları bedeni için, sağlığı ve sıhhati için almak zorundadır. Nasıl ki günlük olarak kimimiz iki öğün, kimimiz üç öğün gıda tüketiyoruz, yemek yiyoruz, su içiyoruz. Bunu yapmamızdaki sebep bu bedenin ihtiyacı olan o gıdayı bu bedene sağlamaktır. Beden bu gıdaları almadığı zaman, kendisine yetecek miktarda yiyeceği yemediği zaman, yemek yemediği, yeterli miktarda öğün tüketmediği zaman bedeninde bir takım hastalıklar, bir takım rahatsızlıklar meydana gelecektir. Yine bedeni için, bu bedenin sağlığı için günlük belli miktarda sıvı tüketmesi gerekir. Bu sıvıyı tüketmediği zaman bu bedenin sağlığı bozulacak ve bedende bir takım arızalar, bir takım problemler ortaya çıkacaktır. İnsan kendisini gıdasız bıraktığı zaman, yemediği zaman, içmediği zaman nasıl ki beden tüm hayat fonksiyonlarını bitirecek, artık ölecek ise ruh için de aynı şey geçerlidir. Kalp için de aynı şey geçerlidir. Ruhumuz ve kalbimiz bedenin bir takım gıdalara ihtiyaç duyduğu gibi o da Allah'ı anmaya, Allah'ı zikretmeye ihtiyaç duyar. Eğer bizler Allah Teala'yı anmayacak olursak, ki Allah'ı anmak, Allah'ı zikretmek ruhun, kalbin bir gıdasıdır, bir ilacıdır. Beden için yemek ne ise, beden için su ne ise, kalp için de, ruh için de Allah'ı anmak aynıdır. Nasıl ki günde birkaç öğün yemek yememiz gerekiyor, birkaç litre su tüketmemiz gerekiyor. Rabbimizi günlük olarak belli aralıklarda anmamız da ruhumuzun ve kalbimizin sağlığı için gereklidir. Beden zarar gördüğü zaman, beden öldüğü zaman, hayat fonksiyonlarını yitirdiği zaman sadece dünyalık olarak bir zarara uğramış oluruz. Ama kalp ölürse, ruh ölürse o zaman kaybımız hem dünyalıktır hem de ahiretliktir.
Selefimiz şöyle söyledi. Dedi ki: "Aceben li unasin yahzenun alel ebdan ve la yahzenun ala mevtil kulub." İnsanlara hayret olsun. Hayret doğrusu insanlara. İnsanlar bedenin ölmesine, bedenler üzerine hüzünleniyorlar da kalplerin ölmesine, kalplerin hayat emarelerini yitirmelerine üzülmüyorlar. Nasıl ki bir yakınımız vefat ettiğinde, annemiz, babamız, çoluğumuz, çocuğumuz vefat ettiğinde o yakınımızın bizden ayrılmasına, ölüp gitmesine hüzünleniyoruz. O insanın ölmesine dertleniyoruz, kederleniyoruz. Tıpkı onun gibi kalplerimizin ve ruhlarımızın ölmesine de üzülmeliyiz, hüzünlenmeliyiz. Çünkü kalbi diri olmayan, kalbinin sağlığı için Allah'ı anmayan, Allah'ı unutan, Allah'ın zikrini terk eden bir insan, o ölen insandan daha fazla zarardadır. O insan için sadece dünyalık bir zarar söz konusudur. Ama kalbi ölen bir insan için, ruhu can çekişen bir insan için hem dünya hem de ahiretlik bir zarar söz konusudur değerli Müslümanlar. Rabbimiz Teala şöyle buyurdu: "Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun." Beni anın ki, beni hatırlayın ki ben de sizi anayım, ben de sizi hatırlayayım. Yani unutmayayım. Allah Teala unutur mu? Unutmaz. Yani sizi terk etmeyeyim ben de. İnsanoğlu Allah'ı anarsa, Allah'ı hatırlarsa her bir vesileyle, ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere yapacağımız her bir iş için bir zikir öğretmiş, bir dua öğretmiştir ki bunun sebebi Allah'ı anmak içindir. Allah'ı hatırlamak içindir. Allah'ı hatırda tutmak içindir bunun sebebi. İşte biz Allah'ı hatırda tutarsak, bir elbise giyerken insanın Allah'ı hatırlamasına Allah'ın ihtiyacı var mı? Bir yemek yedikten sonra kalkarken ki yaptığımız Resulullah'ın öğrettiği şekliyle bize o duaya Allah'ın ihtiyacı var mı? Yok. Ama her birinde aslında Rabbimizi anıyoruz, hatırlıyoruz. İşte biz Allah'ı anarsak Allah Teala da bizi anar. Yani bizi kendi halimize terk etmez. Nefsimiz üzere terk etmez. Başka bir ayeti kerimede Rabbimiz buyurdu ki: وَالذَّاكِرِينَ اللّٰهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ اَعَدَّ اللّٰهُ لَهُمْ مَغْفِرَةً وَاَجْرًا عَظِيمًا. Allah'ı çok anan erkeklerle çok anan kadınlar için Allah Subhanahu ve Teala bir mağfiret ve büyük bir ecir hazırlamıştır.
Allah'ı anmak insanın bağışlanmasına, cennetteki derecelerinin artmasına bir vesiledir. Başka bir ayeti kerime Rabbimiz buyurdu ki: وَاذْكُرْ رَبَّكَ ف۪ي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ. Çok yüksek olmayacak bir şekilde alçak gönüllü olarak korkarak Allah Subhanahu ve Teala'yı kendi kendine an diye emretti Rabbimiz Teala. وَاذْكُرْ رَبَّكَ ف۪ي نَفْسِكَ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ. Sabah ve akşam Rabbini an. Bu şekilde sabah ve akşam Rabbini an. وَلَا تَكُنْ مِنَ الْغَافِلِينَ. Sakın ha gafillerden olma. Allah'ı anmamak, Allah'ı zikretmemek bir gafletin işareti ve bir gafletin alametidir. Onun için Müslümanların Allah Subhanahu ve Teala'yı anmaları gerekir. Her bir vesileyle, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği her bir zikir ile, eğer buna güç yetiremeyecek isek, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere öğretmiş olduğu sabah ve akşam zikirleriyle en asgari şekilde Rabbimizi anmamız gerekir. Sabah ve akşam yapacağımız zikirler, gün içerisinde Rabbimizi anmamız, dilimizin Allah'ı anmakla, Allah'ı zikretmekle ıslah olması Allah Subhanahu ve Teala'nın bir kula vereceği en büyük hayırlardan birisidir. Allah'ı andığımız zaman Allah Subhanahu ve Teala'nın da bizi anmasıyla karşı karşıya kalacağız. Yani o bizi asla unutmayacak. O asla bizi terk etmeyecek. Kendi halimiz üzere bırakmayacak. Bize yol gösterecek. Bize yardım edecek. Hani ayeti kerimede buyuruyor ya Rabbimiz, sakın ha Allah'ın unuttuğu, Allah'ın da bunun sebebiyle kendilerini unuttuğu kimseler gibi olma. Onlardan olma. Allah Subhanahu ve Teala unutmaz. Ama kulu kendi hali üzere bırakıverir, terk ediverir de o kul asla bir çıkış yolu bulamaz. Allah Subhanahu ve Teala'yı andığımız zaman bu zikir, Allah'ı anmak kalbimizi ve takvamızı güçlendirir. Kalp güçlendiği zaman masiyetlere karşı dirençli olur. Takva güçlendiği zaman Allah'ın emirlerine karşı insanoğlunda bir istek söz konusu olur. Yine Allah Subhanahu ve Teala'yı gün içerisinde andığımız ve zikrettiğimiz zaman bu zikir bizi günahlardan alıkoyar. Birçok günahın içerisinde yaşıyoruz. Sağımıza, kafamızı çeviriyoruz sağımıza günah. Solumuza çeviriyoruz günah. Her yerimiz fuhşiyat içerisinde. Cahiliye toplumunun içerisinde yaşıyoruz bizler.
Ya gözümüz ya kulağımız sürekli günahlara maruz kalıyor. Ancak biz Allah'ı anarsak, o zikirlerle kalbimizi güçlendirirsek Allah Subhanahu ve Teala bizi günahlardan alıkoyar. Allah Teala'yı anan ve onun vasıflarını sürekli tefekkür eden bir kul günah işleme noktasında Allah'tan korkar. İyilikleri, Allah'ın emirlerini yerine getirme hususunda ise çok fazla gayretli olur. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste şöyle buyurdu. Ela unabbiukum bi hayri amalikum. Size amellerinizin en hayırlısını haber vereyim mi? En hayırlı ameli size söyleyeyim mi? Ve eskâha inde melikikum. Rabbinizin yanındaki en temiz ameli size söyleyeyim mi? Ve erfa'uha fi derecatikum. Ve sizin derecelerinizi en fazla artıracak ameli size söyleyeyim mi? Ve hayrun lekum min infaqi zehebi vel fiddati. Altın ve gümüş infak etmekten daha hayırlı bir ameli size haber vereyim mi? Ve hayrun lekum min en telqav aduvekum fetadribu a'naqahum ve yadribu a'naqakum. Düşmanlarınızla karşılaşıp da onların sizin boynunuzu vurmasından ve sizin de onların boynunu vurmasından daha hayırlı olan bir ameli size haber vereyim mi? Cihat zirvesi bu işin. Ondan daha hayırlı bir ameli söyleyeyim mi? Kalu bela. Söyle ey Allah'ın Resulü dediler. Kâle zikrullahi teala. Allah'ı anmaktır. Böyle bir hayırlı amel. En hayırlı amel, Rabbimizin yanındaki en temiz amel, bizim derecemizi en fazla yükseltecek olan amel, bizim altın, gümüş infak etmemizden daha hayırlı bir amel, düşmanla karşılaşıp da onların bizim boyunlarımızı, bizim onların boyunlarını vurmamızdan daha hayırlı bir amel haber vereyim mi dedi. Dikkat edin. Bu Allah'ı anmaktır. Allah'ı zikretmektir. Allah'ı anmak ve Allah'ı zikretmek en masrafsız amellerden birisidir değerli Müslümanlar. Hiçbir güç ve kuvvet gerektirmez. Oturduğumuz yerde, yürürken, araba sürerken, fabrikada çalışırken sadece şu dilimizin Allah'ın zikriyle meşgul olması ve onu anması gerekir. Evden çıkarken, dükkana girerken, yapmış olduğumuz her bir yerde Allah'ı anmak çok kolay ve çok masrafsız bir ameldir değerli Müslümanlar. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yine Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste bir sahabe geldi. Ve dedi ki, ey Allah'ın Resulü, Şeriattaki, İslam'daki işler çok arttı. Bana öyle bir amel söyle ki onunla meşgul olup Allah Subhanahu ve Teala'ya yakınlaşayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah Subhanahu ve Teala'yı anmakla şu dilin sürekli ıslak kalsın. Şu dilin Allah'ı anmakla ıslak kalsın. Sürekli onunla meşgul olsun. Dilde sürekli Allah Subhanahu ve Teala olsun dedi. Değerli Müslümanlar, Allah Subhanahu ve Teala'yı anmaya çok ihtiyacımız var. Ne kadar sıkıntının ve derdin içerisinde olursak olalım, Allah'ı anarak yaklaştığımızda Allah Subhanahu ve Teala bize bir genişlik verecektir. Bir ferahlık verecektir. Hangi sıkıntımız olursa, hangi derdimiz olursa olsun çareyi onda aramamız gerekir. Derdimiz olmasa, sıkıntımız olmasa dahi bu dilimizin Allah'ı zikretmekle ıslah kalması gerekir ki hayırlı amellere ulaşmış olalım. Allah Subhanahu ve Teala bize cennetteki derecelerimizi yükseltsin. Allah Subhanahu ve Teala Allah'ı anmakla bizi kendi yanında makbul olan kullardan kılsın. Bunu Allah'ı anmayla elde edebiliriz. En asgari şekilde az önce hutbemin başında da söylediğim gibi sabah ve akşam zikirlerini yapmak, sabah ve akşam Resulullah'ın öğrettiği sabah ve akşam zikirleriyle bu işi başlatmak en münasip olacaktır. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği şekliyle sabahleyin fecirden öğlene kadar olan vakitte bu dualar, bu zikirlerle Allah Subhanahu ve Teala'yı anabiliriz. En faziletli zaman ise sabah namazından sonra o fecir vaktidir. Yine akşamleyin ikindi namazından hava tamamen kararıncaya, neredeyse yatsı vaktine kadar bu zikirleri yapabiliriz. Orada da en faziletli vakit ise güneşin batışına yakın olan zamandır. Allah Subhanahu ve Teala'yı sabahta ve akşamda anacak olursak birçok hayra ulaşmış ve muvaffak olmuş oluruz. Sadece birkaç tane Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği zikirlerin faziletine dair birkaç tane zikredeceğim ki nefislerimiz buna teşvik olsun. Nefislerimiz bunu arzulasın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu min şerri ma sana'at. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li fe inni la yaghfiru zunube illa ent. Kim bunu söylerse dedi, akşamladığında bu sözü yakinen inanarak söylerse o gece ölürse cennete girer. Ya da sabahleyin bunu söyler, o gece o sabah ölürse cennete girer. Bunu Buhari hadisi.
Ne demek peki? Ya Rabbi sen benim ilahımsın. Ben güç getirdiğim ölçüde sana verdiğim söz üzereyim. Sana verdiğim ahit üzereyim. Senin vaadin üzereyim. Ben benim üzerimdeki nimetlerini sana itiraf ediyorum. Günahlarımı da sana itiraf ediyorum. Beni bağışla. Senden başka hiç kimse bu günahları bağışlamaz ve affetmez. Bunu söyleyeceğiz. Sabah ve akşam ölürsek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor. Cennetlik okul. Başka bir zikirde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize şunu öğretti. Kim sabah 3 kere, akşam 3 kere raditu billahi rabben ve bil islami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme nebiyyen derse, Rab olarak Allah'tan razı oldum, din olarak İslam'dan razı oldum, Nebi, peygamber, önder olarak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den razı oldum der ise, kıyamet günü bunu söyleyen kişiyi razı etmek Allah subhanehu ve teala üzerine bir haktır dedi. İmam Ahmed'in rivayet ettiği bir hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber verdi ki Allahümme inni esbahtu uşhiduke ve uşhidu devamındaki zikirde kim bunu sabah ve akşam 4 kere söylerse, bu da bir Buhari hadisi, Allah subhanehu ve teala onu cehennemden azat eder dedi. Ne diyor peki bu zikirde? Ya Rabbi, senin hak bir ilah olduğunu, senin ilah olduğuna ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin de senin elçin ve peygamberin olduğuna şahitlik ederim. Ve arşı taşıyan melekleri de buna şahit tutarım. Bu şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize bir zikir öğretiyor. Ve bunu kim yaparsa sabah 4 sefer, akşam 4 sefer söylerse kaç dakikamızı alır, kaç saniyemizi alır? Cehennemden azat edileceğini söylüyor o kulun. Allah subhanehu ve teala bizi kendisini anan kullarından eylesin. Kendisini unuttuğu ve bu unutmanın neticesinde de Rabbin kulunu terk ettiği kullarından eylemesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u lehu ve ansitû leallekum turhamun.